Sevgili arkadaşlar merhabalar. İlk öncelikle size Raca Coin'den tekrardan e, bir video yapmak istiyorum. Bu sefer Metaverse bölümünden bahsetmek istiyorum. Mars Birleşik Devletleri Metaverse. Neyse. Arkadaşlar ben Türkçe menü kullanıyorum. Siz de hangi menüden bakarsanız. Neyse, YouTube'da en çok izlenen videolarımın arasında Raka var. Raka'nın biraz da e, hadi şu menüden de şeye bakalım. Kilitlenme süreleri ve buz parametrelerin açılacak gün sayısının iki yüz elli yedi gün kaldığını gösteriyor. Bitcoin'de e, halving'den otuz gün sonra veya yirmi gün sonra mı ne kilitlerin açıldığı gözüküyor. Hadi hayırlısı olsun. E, bir de yirmi beş Aralık V iki hmm, gelecek arkadaşlar. Bakalım onda da bizi neler bekliyor. E, size şurada şunu da atacağım. Bir dakika. <clears throat> Raka'nın bir de arz gösteren bir menümüz vardı. Onu göstermeye çalışacağım. A P I ile bakalım. Dolaşım arzımız arkadaşlar. Şu. Görmüş olduğunuz üzere üç yüz otuz altı trilyon mu ne? Yani üç yüz otuz, yani yüz, şu anda üç yüz otuz altıdan düşersek bir elli trilyon gibi bir yakım olacak galiba. iki yüz yetmiş beş trilyona kadar düşecekmiş. Yani şu anki arzına göre. Şuradaki arzın sayısına göre. Şimdi arkadaşlar konumuz şu. Biz Metaverse bölümünde e, bunların bir e, cüzdan bağlantısı yaparak, hayır çevirme, bağlantısı yaparak bir menü girişi yapalım oyuna. E, çok da gelişmiş mi? Ben hani şu anda açıkçası cüzdanımı bağlıyorum burada. Sizler de e, kullanmadığınız bir boş cüzdanınızı bağlama, bağlayabilirsiniz. E, ben girdim. Şöyle bir menü çıkıyor karşıma. Yani çok da açıkçası bilmiyorum. Bakalım neler bizi karşılayacak. E, Raka'nın kendine has işte bir oyun yapısı var ama klavyeden oynamayacağım, sağa sola gideceğim şekilleri gösteriyor. Mouse falan bakalım. Her şey zamanla belli olacak. Şimdi koşuyoruz. Yani bir gördüğünüz olduğunuz gibi bir tarlanın içerisindeyiz. Bir oyun aslında. Aslında bu oyunun bize e, hem oynayarak hem para kazandıran, yani para kazandıran derken coin kazanma bir süremiz olursa bu galiba bize görev veriyor arkadaşlar. Bu görevi yapmamız gerekiyor tahminimce. Burada metamonların gözükeceği menüler. Burada chat, merhaba diyelim. Galiba merhaba yazabiliyoruz. Mars'ta biri karşımıza çıkarsa merhaba. Haydi bakayım.
Ne varmış karşımızda? Hadi hızlıca koşup gidelim. Bak karşımıza çıkıyor. Oo, dünya. Yeni gelişmeler var galiba. Şimdi arkadaşlar oyunu çok da oynamadığım için bizi ne tür maceralar bekliyor merak ediyorum. Oyun mu diyelim ya, bir daha halen aslında çok da basit diyor ya. Çok yok burası, eh, sevmedim. Buradan çıkalım abi, buradan çıkalım. Bizi internet hızının önemli. Bura neresiymiş? Böyle bir menüsü var. Oturabilelim. F'e bas diyor. Ha, oturduk acı. Ne varmış? Televizyon var mı? Televizyonu görmedim. Abi biraz eksiklerimiz halen var ya. Ya düşünemiyorum. İlerleyen zamanda çok online bir keyifli bir oyun olabilir ya. Ama biraz daha eksikleri var sanki ya. Bu. Baksana görüntüler kayıyor. Burada bir televizyon var. Televizyonu geçemiyoruz. Başka ne var? Balkonu var. Çiçek. Atla bakayım. Hoppa. Gittik. Şunu da kapatalım. Skype'den ya. Şimdi arkadaşlar burada ne varmış? Story bölümünde e, alabileceğimiz karakterler galiba. Markette bulunan. Kaç Ethereum'a al diyor yani. Oo. Parası olana güzel. Hacı abi al karakterleri. Şimdi buradan da çıkalım. Bunu da kapatalım. Top var. Herhal bakın şuraya kendi dünyanı kurabiliyorsun galiba. Öyle bir şey var. Enteresan bir şey vallahi. Çok da fazla bilmiyorum. Ha, burada robotların alkış, öpücük gönderme gibi menüleri var. Exchange diyor. Bunları takas edebilirsin, satabilirsin gibi şeklinde galiba. Oo, sat. Hmm. Exchange değiştir ya da. Ya bilmiyorum. Kendi dünyanı kurabiliyorsun galiba. Baksana. Oo, bu tarz şeyler. Kısacası ekran kartsız sanal ortamda istediğin bir oyunun maceranı kendin kur, online istediğin kişilerle keyifle oyna. Çok da bakalım. Bizim için önemli olan burada Binance'a geleceğidir arkadaşlar. Gelmesi bizim için önemli. Burada karakterleri var. Herhalde halen çalışmalar devam ediyor. Ama çok da böyle devasal bir şey göremiyorum. Yani burada ne varmış hakkında güncellemeler. Sürekli bir güncelleme alıyor galiba. Şöyle de buradan çıkalım biz. Toptan çıkalım.
Baksana. Harita galiba buradan satın alabiliyorsun diyor. Oo. Nereye gittik be? Düştük. Tamam. Bu bizim cüzdanımızı gösteriyor. Avatar diyor. Karakterler. Neyse bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Hiç bak. Ee, Setik. Buradan çıkalım ya. Biz şu, şuradan çıkacağım ben. Tekrar bağlanmak istiyorum. Çünkü geri gelmeyi bulamadım. Bakalım bizlere neler getirecekler. Cüzdanımızı bağla. Ablacığım bağlan ablacığım. Uuu, uçuyoruz. Bağlan. Bağlan ve uçalım hızlıca. Nereye? Uzaya. Herhalde galiba buradan harita. Bu annesinin dünyası diyor. Elon Musk'ın. Dogestage, Doge'nin dünyası. Bake. Bake Coin'le bir ala-, alakası var mı ya bu? Bake. İlginç. Kiss Up Study demiş. Öpücük demiş. New Heart demiş. Bu üniversiteyle ilgili galiba. İsland demiş. İslami galiba bir ülkeden bahsediyor. Kaliforniya, ayıların olduğu bölge. Hangisine gitmek isterseniz Maya varmış. Bakya varmış. Kiss varmış. Şu Enter dedim. Bu üniversitenin olduğu yeri mi gösteriyor bakalım. Öncekinden hızlı açılıyor bu arada. Böyle A, B N B Chain'e bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Nereye geldik biz? Ama biraz hızlı git be. Sanki yavaşlık var arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, bu çok güzel bir şey ya. Bak görüyor musun? Üç boyutlu sanal bir ortam. Kazakistan'dan oldukları zamanlar. Hayda, görüyor musun? Hadi. B N B Change anlatıyor. Buralar güzel yani, bakın video oynatıyor. Bak. Görüyor musun? Süper. Süper, süper. Haydi bakalım. Bizi Binance bekler. Umarım halving'den sonra boğa geldiği dönemde Raka'nın da Binance borsasında listelenmesi bizler için çok güzel olacaktır. Yani fazlasını merak ediyorsanız sizler de bu şekilde MetaMask cüzdanınızla bağlanıp detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi seyirler.